Merhaba izleyiciler. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Arkamda malzemeler duruyor. Hemen malzemelere geçelim. Pizza yapımında un, su, maya hamur yapımında kullanılıyor. Burada hamurumuz bittikten sonra üzerine kaşar peyniri konulması mecburdur. Onun dışında salça, tuz ve yağ da zorunludur yani. Onun dışında üzerine süslemek için evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Sebze de olabilir bu. Benim elimde bunlar var. Ben bugün bunları kullanacağım. Böyle büyükçe bir kaba ilk başta su koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi sonra bir parmak veya iki parmak kadar kaynar su, yani sıcak su koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, parmağımızla kontrol ediyoruz. Elimiz yanmayacak kadar olması gerekiyor. Şimdi sıra geldi mayamıza. Mayamızı açalım ve bardağımızın içine koyalım. Evet, şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu biraz burada bekleyecek. Şimdi biz o bekleyene kadar unumuza geçelim. Şöyle iki tane, bir kabımız, bir tane de un eleme aletimiz var. Şimdi unumuzu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncuyu koyup elemeye başlıyoruz. Biz bu unu eleyerek ne yapmış oluyoruz? Havalandırmış oluyoruz unu ve ayrıca içinde böyle kötü bir şey varsa onu da arındırmış oluyoruz. Aa, bu da çok köpürmüş, çok güzel olmuş. Şimdi gelin şu unu da bir daha oluşturup tepesine bir çukur açalım. Tamam. Şimdi mayamızı döküyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Cıvık ve yumuşak olursa un ekledim. Onun dışında sert olursa da su ekledim. Bu kıvamı geri getirmeye çalıştım. Evet, bu hamur yarım saat kadar bekleyecek. O bekleyene kadar biz de beraber malzemelerimizi hazırlayacağız. Temiz, düzgün bir kesim tahtası. Unutmayın ki kesim yaparken kesim tahtası kullanmalıyız. Yanında iyi bilenmiş bir bıçak kullanarak malzemelerimizi keseceğiz. Kesmeye başlıyoruz. Kesim yaparken parmaklarınız mutlaka içe doğru olmalı.
Bakalım hamurumuz hazır olmuş mu? Oo, çok güzel olmuş. Bakın nasıl da kabarmış. Şimdi arkadaşlar bu hamuru elimizde birazcık şekillendirmemiz gerekiyor. Elinize yapışmasını istemiyorsanız un kullanmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde yapışabilir. Evet arkadaşlar, bu hamur olmuş. Şimdi bu hamur birazcık kenarda dinlensin. Biz o zamana kadar tepsimizi hazırlayalım. Tepsimizin buraya gelebilmesi için önce burayı bir güzel toplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde yayıyoruz. Arkadaşlar şimdi kaşar peynirimizi rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, peynirimizi rendeledik. Şimdi peynirimiz de burada dursun. Elinizi yağladıktan sonra böyle bir küre haline getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şekillendirip tepsimize atıyoruz. Şimdi bunu tepsimize yaymaya çalışıyoruz.
Aslında bu pizzanın şeklini usta pizzacılar böyle havada atıp tutarak harika şekiller verebiliyorlar. Ama biz böyle yapıyoruz. Zaten tepsinin rengi şeyi de kare, şekli de kare. İşte ama böyle olunca şuradan hamur ne kadar çekerseniz çekin içeri doğru, gördüğünüz üzere içeri doğru kaymaya başlıyor. Bunu engellememiz gerekiyor. Salça sürersek tepsinin şeklini alacaktır. Şimdi birazcık salça süreceğiz. Evet, gördüğünüz üzere tepsinin şeklini aldı pizzamız. Şimdi üzerine malzemelerimizi koymaya başlayabiliriz. Ben şimdi azıcık kaşar koyacağım. Sonra üzerine malzemeleri ilave edeceğiz. Sonra birazcık daha kaşar koyacağım, üstüne kalanını koyacağım. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi malzemelerimizi yerleştirmeye geçebiliriz. Zeytinlerin çekirdeklerini böyle hafifçe bastırarak ayıkladım. Ve şimdi birazcık daha kaşar koyabiliriz. Evet arkadaşlar, fırın pozisyonunu ayarlıyoruz ve derecemizi 150 yapıyoruz. Tamamdır. Tam 150 dereceye geldi. Evet izleyiciler, şimdi pizzamızı fırınımıza koyacağız. İlk önce eldivenlerimizi giyelim. Şimdi koyuyoruz. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Yaklaşık olarak 20 dakika geçti. Bakalım pişmiş mi? Oh oh oh, çok güzel görünüyor. Bence pişmiş. Hadi alalım. Evet. Bakın.
Harika pişmiş. Şimdi çizgileri atalım. Evet, çok güzel olmuş. Keşke izci kardeşlerimle buluşup yiyebilseymişim. Hoşçakalın.